Soru cevapların hepsini çekmeyiz. Ben senden alırım videoyu, ne yapacağım? Ben senden alırım videoyu.
Ayakta çek, ayağa kalk.
Yok yok abi. Sanki size soru sormuş. Halktan şey yapar.
Ben şöyle yanıma gel.
Halka soru gibi soru. Soru soru. Bak dediğim gibi.
İki hafta sonra yapılacak olan Akçakoca Esnaf ve Sanatkarlar Odası başkanlığına seçimlerinde başkanlığına aday oldunuz. Hatibinizle birlikte bugün basınla ilk kez bir araya geliyorsunuz.
Evet.
Duygu Bey, e, konuyla ilgili duygularınız, bir sıkıntı oldu.
İnternetin mi? Sen montaj yaparsın. Kalma oradan. Ses.
Adaylık düşünceniz ve yönetim kurulunuzla ilgili, çalışmalarınızla ilgili kısa bir açıklamada bulunabilirsiniz.
İlk önce basın mensubu abilerimle ve arkadaşlarım hoş geldiniz. Ve ayrıca yönetim kurulu üyelerimiz de hoş geldiniz. Ee, Akçakoca Esnaflar ve Sanatkarlar Odası Başkan adayı olarak ve yönetimimle aday oldum. Kongre öncesinde e, esnafımızı dolaştık. Sorunlarını dinledik ve birçok soruna şahit olduk. Bunları ileride çözüme ulaştıracağız. Ama tabii kanunlar çerçevesinde e, olmadı. Kaymakamımıza, valimize, vekilimize, yani ulaşabildiğimiz her yere gideceğiz. Gerekli çalışmaları yapacağız. Çünkü Akçakoca'da e, esnafla e, Esnaflar Odası arasında bir pek bağlantı yok. Yani gittiğimiz yerlerde daha hiçbir es- esnaf odası başkanı bir kere bile esnafa girmemiş. Yani çok şeye şahit olduk. Bunlara gerekli çözümleri elimizden geldiğince yapacağız.
Bu ziyaretlerimizde,
Heh? Ses.
Daha yüksek sesle.
bu ziyaretlerimizde en önemli sıkıntı olarak, en çok size iletilen konu olarak ne geldi gündeme?
Ee, en çok sıkıntı pandemi döneminde esnafımız sıkıntı çekmiş. Ee, oda başkanımız hiç gitmemiş esnafımızın yanına. Yani bir maske, bir kolonya, bir dezenfekte bile getirmemiş.
Allah
Maddi geçtik, manevi destek bile hiç göstermemiş. Bu yüzden esnafımız bayağı bir şikayette bulundu.
Duygu Bey, müsaade ederseniz arkadaşlar, şöyle bir sorum olacak. Tabii e, seçime hazırlanırken benim bildiğim ortamın şeffaf olması gerekiyor. Siz herhalde odadan e, hazırlık için, ön hazırlık için e, üye listeleri istemişsiniz. E, bununla ilgili size bir herhalde e, sunum yapılmamış. Bununla ilgili bir açıklamanız olacak mı?
Biz listeyi istedik ama listenin kanunen verilmesi yasakmış. Bizde liste yok. Biz kendimiz çalışarak, tek tek üyeleri gezerek, isimlerini alarak, telefonlarını alarak kendi çapımızda bir çalışma yapıyoruz. Elimizden geleni yapıyoruz. Yani bir şeffaflık yok. Ama biz bunu ileride, biz eğer Allah nasip ederse seçimi alırsak biz şeffaf olacağız. Aday olmak isteyene listeyi de vereceğiz. Telefon numarasını da vereceğiz. Gençlerin önünü açacağız. Kapatmayacağız kesinlikle. Ve gençlerin önünün açılması lazım. Akçakoca'da bir şeylerin değişmesi lazım. Ve biz buna öncülük etmek istiyoruz.
Yani bizler öncü gençler olarak yola çıktık diyorsunuz.
Evet.
E,
Yani Akçakoca'da gençlerin bir yere gelmesi için bu öncülüğü biz yapacağız inşallah Allah'ın izniyle.
evet, teşekkür ederim.
Biz de teşekkür ederiz.
Duygu Bey, bir de e, yönetim kurulu e, üyesi aday arkadaşlarınızla birlikte basını davet ettiniz. E, arkadaşlara baktığımızda yaş ortalamaları e, genç, mevcut yönetime göre genç.
Evet.
E, özellikle arkadaşları e, üye yönetiminize alacağınız arkadaşları seçerken nelere dikkat ettiniz? Nasıl bir dağılıma, nasıl bir seçkiye dayanarak belirlediniz?
Arkadaşlarımızı seçerken ilk meslek kollarına baktık. Her meslek kolundan bir arkadaşımızı yönetimimize aldık. Ve e, geçmişine de baktık. Yani e, genelde efendi, düzgün, işini seven,
Akçakoca'yı seven.
e, güzel arkadaşlarımızı aldık.
Minik Duygu, e, nasip oldu da seçilirseniz, tabii e, Akçakoca esnafının ekonomik gücü, potansiyeli belli. E, bunun için bir projeniz var mı? Yoksa seçildiğiniz zaman mı e, proje e, geliştireceksiniz?
Şimdi ufak tefek projelerimiz var. Zaten ilk projemiz Esnaflar Odası'nı bulunduğu yerden güzel, nezih, özellikle bayanların gelip e, oturacak bir yeri, e, rahat rahat hareket edebilecekleri bir yere taşımak istiyoruz. Yani ilk işimiz o.
Evet.
Çünkü e, bayağı bayan esnafımız Esnaflar odasına gitmek istemiyor. E, genelde eşlerini gönderiyorlar. Biz gidemiyoruz diyorlar. E, çok şikayet aldık. O yüzden ilk onu yapmak istiyoruz yani. Oradan odayı güzel, nezih, güzel bir yere taşımak istiyoruz. Ve diğer bazı projelerimiz var. Onlarla görüşme yapıyoruz. Ee, görüşmelerimiz bittikten sonra ileride basına açıklama yapacağız.
Evet, Necat var mı?
Var mı başka soru arkadaşlar? Soru sorun.
Bir şey var, bu listelerde oy kullanacak ölüler falan var. Onlarla ilgili duyurular falan var. Nedir onlar?
Vallahi biz liste alamadığımız için ölüleri bilmiyoruz. Ama arkadaşlarımızla akşamları çalışma yaparken orada görüyoruz.
Tanış olarak çıkartıyoruz.
Sonuçta Akçakocalıyız. İnsanları tanıyoruz. Doğma, büyüme. Akçakoca'da olduğumuz için o şahsın öldüğünü biliyoruz. Ama e, o soruyu e, şu anki mevcut başkana sorarsanız daha güzel olur. Daha mantıklı olur. Çünkü bizde liste yok.
Hala bunların seçim günü o ölmüş olan insanın yakını gelip burada imza atabilir mi?
Yok.
Vekalet yok.
Vallahi öyle bir şey kanunen yasak.
Öyle bir şey olduğunu düşünsek akabinde bununla ilgili bir işlem yapılabilir mi?
Tabii yapılır.
Ne olur, seçim iptal olabilir mi mesela?
Ee, seçim iptal olur tabii. Yani sonuçta sahte bir imza var. Olur yani.
Bakanın yetkilileri buna nedir?
Yani listede böyle bir üç dört tane e, ölmüş olan bir insanın ismini falan görürüz. Yani normalde bunların daha önceden de listeden de çıkartılması gerekiyormuş. Onun gibi.
Düşürülmesi gerekiyor aslında, değil mi?
Şimdi e, listede var.
Evet.
Mesela bir tane gördük biz. Vefat etmiş ama liste çıktıktan sonra da vefat eden var. Yani onun araştırılması lazım.
Yani Ali Uygun Bey, şu önemli esnaflar için. Mesela e, normal banka kredisiyle esnaf kredisinin arasında yani esnaf odası sağlayabiliyorlar aslında ama şeyleri mesela ben geçen Nedim Bey'le konuştuğum zaman iki tane memur kefil, bir tane ipotek, bilmem ne bir sürü şey var yani. Bunları zaten e, bir esnaf yerine getiriyor olabilir. Zaten bunu bir şekilde bankadan da bunları alabiliyor.
Ama,
Yani sizin döneminizde bunlarla ilgili bir yumuşama falan olması söz konusu mu?
ama şimdi bankada veriyor ama banka yüzde onla veriyor. Kooperatif yüzde beşle veriyor. Arada büyük bir uçurum var.
Evet.
Yani esnaf bir darlantıya, sıkıntıya girdiği zaman tabii ki bizim odamızla beraber olan Esnaf Kefalet Kooperatifine gitmesi lazım. Niye bankaya gitsin? Yani mantıksız olur bankaya gitmesi. Yani beş lira vereceğine niye on lira versin?
Artı e, kefil isterken esnaf da oluyor, memur da oluyor. Fark etmiyor yani. Bir memur, bir esnaf da olur, iki esnaf olur, iki memur olur.
Ya bunlar zorunlu diyorsunuz yani.
Bir şey fark etmiyor. Biz de bu konuda zaten e, Birol Başkan'la devamlı işbirliği içinde olup esnafa gerekli bütün yardımları elimizden geleni yapacağız. Olmadı bir tane oraya memur koyacağız. O ilgilenecek direkt bu işlerle. Yani sadece ona bakacak. Yardımcı olacak esnafımıza. Yani takıldığı yerde.
Antalya'dan
Olmadı beni arayacak, ben gideceğim. İşimi gücümü bırakacağım. Esnafın yanına gideceğim. Diyeceğim kardeşim nerede takıldın? Burada. Gideceğiz Birol Başkan'a. Yani esnafın bütün sıkıntılarında esnafın yanında olacağız. Bırakmayacağız esnafı. Yani bir kopukluk olmayacak. Zaten esnafla üç ayda bir, altı ayda bir meslek kollarıyla toplantı yapıp gerekli sorunları konuşacağız. Ve yardımcı olacağız. Yani esnafla bizim aramızda bir kopukluk olmayacak. Kesinlikle.
Bu liste neden vermiyor?
Hep beraber bütün olacağız.
Liste neden verilmiyor? Kasıtlı olarak mı yoksa verme yetkisi var.
Liste kanunen yasakmış.
Yasak.
Yasak.
Bugüne kadar hiç verilmemiş.
Vallahi bilemiyorum. Verilmiş verilmemiş şimdi
Peki siz es- esnaf olarak da gidip alamaz mıydınız? Bu seçim olmasa.
Alamadık.
alamıyoruz. Yani kanunen yasak.
Alamadık.
Askı süresinden sonra olmuyor.
Gene alamıyoruz.
Yok, askı süresinden sonra da vermediler.
Var var.
Kanunen yasak dendi.
Kanunen yasak dendi bize.
Siz araştırdınız mı peki bunu?
sana da soru soracak.
Verilmedi, gittik.
Gerçekten kanunen
Odaya, yani odaya ben de gittim.
Onun gerçek yerini biz de bilmiyoruz açıkçası.
Başkan da gitti, vermediler.
Yani doğrusunu.
Tuzluca'yı arayın.
Yasak dedi.
Tuzluca Esnaflar Odası'nı.
Vermiyor.
Oradan bir bilgi alın.
Vermiyor, fotokopi şeyini, fotoğrafını çekebiliyorsun.
Nedim Bey zaten basın açıklaması yaptı herhalde onunla ilgili sosyal medyada ama
Vermiyor.
Kanun maddesinde yazdı yani orada.
yasak kanunen maddesiyle yazdı.
Fotoğrafını, zaten fotoğrafını çekebiliyorsun, verilmiyor.
He, veremiyorlar. Kanunen yasak diyorlar.
Başkan adayı, e, gazetecilerle bir toplantıdasınız. Varsayalım e, esnaf üye, e, odaya üye olan esnaflara ulaştınız. Bugün onlarla kahvaltıdasınız. Ya da bir kürsüden esnaflara seslendiğinizi varsayarsak. E, hazır basın da buradayken e, esnaf arkadaşlar neden sizi desteklemeliler? Neden size oy vermeliler? E, ve bu minvalde esnafların geneline bir çağrınız olacak mı?
Esnaflar bizi desteklerse, desteklerlerse daha büyük bir değişimler olacak.
Hani sizle beraber olup bugün olmayan ne var? Siz neyi değiştireceksiniz de esnaflara da çağrınız olsun. Buyurun gelin bizi destekleyin.
Zaten
Bunları
En başta kadromuz
esnaflar
belirlediniz mi?
genç başkan, değil mi?
Efendim?
En başta kadromuz genç.
Hani sizinle ne değişecek ki esnaf da size güvenip oy versin?
Daha iç içe
Zaten esnaflar odasıyla esnafın arasında bir kopukluk var.
Evet, kadromuz genç.
Zaten esnaflar odasının yapması gereken normal bir prosedür var. Zaten bunların hiçbiri yapılmıyor. Biz bunları zaten yapacağız. Ama artı olarak daha da ilgi göstereceğiz esnafa. Ziyaret edeceğiz, dertlerine ortak olacağız. Her türlü sıkıntısında yanında olacağız.
Evet.
Yani elimizden gelen Allah'ın izniyle ne varsa yapacağız. Canla başla uğraşacağız. Artı biz genciz. Daha aktifiz.
Enerjiniz yüksek, dinamiğiniz
Enerjimiz var. Enerjimizi burada tüketeceğiz.
hayırlısı olsun.
Sağ olun.
Başkanım ben bir de şunu söyleyeyim. Tabii sen, siz esnafsınız, iş yeriniz var. Ee, oda başkanları genelde iş yerinde oluyor, odada olmuyor. Siz zamanınızın yüzde kaçını odada ayıracaksınız ya da iş yerine ayıracaksınız. Bu da önemli. Başkan.
Şimdi biz odada e, arkadaşlarla da konuştuk. Bir nöbet sistemi yapacağız.
Evet.
Yani haftada beş gün. E, bir gün ben duracağım. Bir gün Hamide duracak. Bir gün Turgay.
Nöbet sistemi.
Bir gün Engin. Nöbet sistemi yapacağız. Yani her zaman için esnaf, esnaflar odasına geldiği zaman karşısında bir muhatap bulacak.
Bir yönetici var.
Bir yönetici bulacak.
Yönetim adına, yönetim adına bir muhatap.
Evet.
Sayın Başkan, e, başarılar diliyoruz önce. Mevcut belediye ile e, belediye başkanımla e, ilişkileriniz nasıl ve bundan sonraki e, dönemde çalış, e, çalışma başladığınız zaman ondan ilgili ne düşünüyorsunuz? Belediye ile e, ilişkileriniz nasıl olacak?
E, bizim kurumlarla, diğer odalarla hepsiyle ilişkimiz e, gayet iyi olacak. Çünkü biz genciz, aktifiz, devamlı ziyaret edeceğiz, fikir alışverişinde bulunacağız ve esnafın bir derdi olduğu zaman hiç çekinmeden hepsinin yanına gideceğiz. Ve gerekli çözümler için elimizden gelen her şeyi yapacağız.
Yani mevcut belediye başkanımızdan e, bu konuda e, fikir alışverişi yaptınız mı?
E, fikir alışverişi e, başkanımız fazla müsait olmadığı için yaptık ama çok kısa bir görüşme oldu.
Anlaşıldı. <laughs> Tamam, anlaşıldı.
<laughs> Ama e, mevcut belediye başkanımız bize her türlü yardımcı olur. Bizim abimizdir.
Muhakkak tabii.
Biz hala başkanımız demiyoruz, Okan abi diyoruz.
Muhakkak. Teşekkürler.
Ergun Bey, ben bir şey daha söyleyeyim.
Sağ ol.
Şimdi e, sadece yönetimle alakalı değil, diğer e, oda başkanlarıyla alakalı da yani Var. Çoğunun çok uzun zamandan beri görevde kaldığıyla alakalı aslında bir gerçek. Şimdi bugün burada konuşanlar e, bir önceki seçim döneminde de yine bunlar konuşuldu. İşte Nedim Bey'le dediler, esnafın dediler arası şudur budur ama baktığımız zaman sizce son yirmi seneden beri bu odanın başında Nedim Bey nasıl duruyor? Yani çünkü insanlar yok tehdit var diyor, şu var diyor, bu var diyor, bilmem ne var ama sonuçta insanlar sandığa gittikleri zaman özgür iradeyle oy atıyorlar. Yani burada gerçekten Nedim Bey güzel bir çalışma mı yapıyor yoksa esnaflar Nedim Bey'i mi seviyor yoksa bir alışkanlıktan gelmiş bir durum mu var?
Ee, Nedim Bey,
Şimdi hani gençlikte diyoruz ama e, burada şey de önemli, şimdi tecrübe de önemli. Yani siz bunu neye bağlıyorsunuz?
Nedim Bey
Mesela siz Nedim Bey'e oy verdiniz mi daha önce?
tabii verdim. Nedim abi bizim abimiz. Sıkıntı yok. Ben komşusuyum.
Efendim yok bir şey diyeceğim. Siz oy, oy verirken neye istinaden e, oy verdiniz?
Akrabalık da var. <laughs>
İyi bir çalıştığı için mi yoksa akraba mı yoksa bir komşu olduğundan dolayı mı oy verdiniz?
Vallahi biz o zaman daha gençtik.
Tamam.
Bazı şeylerin farkında değildik. Ama işin içine girdikçe bazı şeylerin farkında olduk. Ve bazı iş- şeylerin değişmesi için
Abdülkadir.
şu an buradayız.
Bir önceki dört, sekiz sene önce.
Ama Nedim abi mesela eee, bu görevi Ahmet amcadan seçime gelmeden devraldı. Ve eee, bu süreçte iki seçim gördü. Bir Gümüşçü Tarık, bir de Abdülkadir Kaya. Yani bu süreçte başka bir seçim görmedi.
Aşağı yukarı ben bir yirmi sene yakın bir görevde diyebiliyorum. Yanlış mı?
Yönetimi de yönetimle beraber.
Geçen dönem seçim olmadı.
Yani.
Değil mi?
Ha. Türkgülü'nün yönetimindeydi kendisi.
Geçen dönemde seçim olmadı ya.
Ama Türkiye'de bazı şeyler değişiyor ve değişmesi lazım.
Ama artık karşısına hiç çıkmadan da oldu herhalde.
Yani bazı şeyler değişecek.
Dört sene önce seçim
Abdülkadir'den önce de seçimde tek aday olarak girdi ya.
Yok, Tarık girdi ya Gümüş. O da girdi.
Önce de var.
İki seçim gördü. Bir de biz de bir seçim görecek Allah'ın izniyle.
Bir önceki seçimde ben bildiğim kadarıyla yine Veli Bey aday değil miydi?
Hayırlısı olsun. Hayırlısı. Her şeyin hayırlısı.
Değildi. Abdülkadir Bey vardı.
Her şeyin hayırlısı.
Bir o vardı, ondan önce var mıydı kimse?
O kooperatif, kefalet.
O kooperatif Gürol Sayın
Abdülkadir Bey.
İki sefer seçim oldu, bir seferde rakibi yoktu.
Evet başkanım, e,
O da az bir oyla zaten herhalde.
Seçimi erken
başka soru yoksa kapatabilirsiniz. Bir mesajınız varsa esnafımıza.
Son, son seçimde rakibi yoktu.
Yoktu.
Bir şeyden sonra Kadir, Kadir'den sonra bir seçimi rakipsiz götürdü ya.
Evet.
Beriye aldılar
Evet.
Evet
Kadir'i.
Erkene çek, üç ay erkene çektikleri için.
evet işte onu diyorum. Bir de şey tek liste olarak girdi.
Evet Tuncay, çekim, çekim yapıyoruz da bit, eğer bitecekse, bittiyse
Erken yaptı. Erken yapıp tek liste olarak da girdi.
Bitti herhalde ya, adam rengi attı.
Peki Aydoğdu Bey, şu an esnaflarımızın aşağı yukarı yüzde altmış, yüzde altmış beşi ortalamaya baktığımız zaman yaş üstü ne?
Bunu alayım.
Yaş üstü genelde e,
kırkın üzerinde olanlar büyük ihtimal tekrardan e, Nedim Bey eskiden bir abi bilmem oldukları için tekrardan büyük ihtimal ona verecekler. Ama dediğiniz gibi şu an bir genç bir nesil, bir esnaf kesimi varsa onlar da muhakkak, muhakkak yenilikten yana olacak.
son senelerde e, esnafın yaşı yirmiye kadar düştü. yirmi, yirmi iki, yirmi beş, otuz yaşında yani yüz elli iki yüz tane yakın yeni kayıt ortalama genç esnafımız var. Ve bu esnafımız değişimden yana. Çünkü onların fikirleri, görüşleri çok değişik. Yani ben bile bu yaşta çok değişik fikirleri var. Yani benle iletişim kurabilirler şu an ama ileride benle de iletişim kuramayacaklar ve şu an Nedim abiyle kesinlikle iletişim kuramazlar.
Ama şunu da söylüyorsunuz.
Çünkü çok değişik fikirleri var.
Yani yine yüzde e, yani bir iki yüz kişinin haricindeki toplamda sekiz yüz dokuza yakın oy kullanacaksa yine aşağı yukarı altı yüz, altı yüz, altı yüz elli kişi kırkın ve kırk beşin üzerindeki esnaflar diyorsunuz.
Ee, onu da seçimde göreceğiz.
Yani.
Seçimde göreceğiz. Allah'ın izniyle. Hayırlısı olsun diyoruz.
Hı. Tabii tabii tabii.
E, son olarak da e, Akçakoca'nın esnaf abilerimizden, kardeşlerimizden, amcalarımızdan destek istiyoruz. Yani Allah'ın izniyle destek istiyoruz. Destek verirlerse çok memnun oluruz. Vermezlerse de Allah razı olsun. Teşekkür ederim. Geldiğiniz için de basın mensubu olarak yönetici arkadaşlarımız.
Biz teşekkür ediyoruz.
Biz teşekkür ederiz.
Başarılar diliyoruz.
Başarılar diliyorum.
Teşekkürler.
Allah razı olsun.